Ayşe ve Gülsüm. Burada Gülsüm'ün başlangıçtaki haftalığına x dersek Ayşe'ninki üç katından on beş eksikmiş. üç x eksi on beş diyebiliriz. Burada babaları Ayşe'nin harçlığını otuz beş lira arttırıyormuş. Artı otuz beş diyelim. Gülsüm'ün harçlığını da kırk lira arttırıyor. Artı kırk diyelim. Bu şekilde olursa Ayşe'nin haftalığı Gülsüm'ün haftalığının iki katı oluyor. Buradaki toplamayı yaptığımızda üç x artı yirmi olur. Eşittir iki tane x artı kırk yapacak. Parantezi açarsak burada üç x artı yirmi eşittir iki x artı seksen oldu. Bu tarafa attık. X eşittir altmış oldu. İkisinin haftalıkları toplamı kaç liraydı diyor başlangıçta. Şurayı yazacak olursak ve buraya toplamda dört x eksi on beş yapar. dört kere altmış iki yüz kırk, on beş çıkardığımızda iki yüz yirmi beş olur. Doğru cevap D'dir.